Tarihe yön veren bir insandır. Ve bir başka insan Tahsin Mayatepek. Atatürk'e dal kavuklukta sınır tanımadı. Meksika'ya gitti, diplomattı. Meksika'ya vardığında tapınakları gördü. Maya, İnka ve Aztek Maya, e, e, medeniyetlerinin, efendim, Türklerin kurduğu tezini ortaya attı. James Churchward isimli bir Amerikalı hayalperest tarihçiyle efendim tanıştı. Onun çalışmalarını gördü. Onun düşüncesine göre Meksika'daki Maya uygarlığı veya İnka uygarlığı güneşe tapan insanların yaptığı bir uygarlık. Amerika'da Türk ırkının efendim önemli eserleri vardı. Türkler tarihin çok erken bir zamanda Amerika'ya gittiler. Bir grup Türk bir şelaleye geldi. Baktılar ki şelaleden çok ses geliyor. Yani ne yaygara yapıyorsun, ne yaygara yapıyorsun diye o şelaleye Niagara adını verdiler. Aşağı doğru inen bir grup Türk baktılar ki bir büyük ırmak gördüler Brezilya'da. O ırmağın efendim adı Amazon'muş. Demişler ki Türkler amma da uzun bir ırmak diye Amazon efendim ırmağı ortaya çıkmış. Yani bu şekilde Amerika'yı Türklerin keşfettiğini, eski Mayaların ve efendim İnka ve Azteklerin Türk asıllı olduğunu ve dünyada yetmiş bin sene önce bir kıta bulunduğunu, Mu diye bir kıtanın ve o kıta battığı zaman efendim uygarlığın yok olduğunu, ancak o Mu kıtasındaki yaşayan insanların Asya'ya göç ettiğini, Himalaya dağlarının başta bir müddet kaldıklarını ve sonra Uygur devletini kurduklarını, bütün dünyaya uygarlığı Uygurların kurduğunu iddia ediyor Tahsin Mayatepek ve Ankara'ya rapor yazıyor Atatürk'e. Atatürk'ü yanıltıyor. Bu projenin e, hedefi Osmanlıcadan kalan veya da geçmiş tarihimizden kalan medeniyet kelimesini silmek ve yok etmek için, o kelimeyi öldürmek için Uygurlaşmak veya uygarlaşmak kelimesini koydular. Evet, o projenin, o hayalin kahramanı, öncüsü Tahsin Mayatepek ve onun da akıl hocası bir Amerikalı Yahudi mason olan James Churchwood'dur. Hala Türkiye'yi avutuyorlar yani bu projelerle, bu hayallerle. Bu çıkmaz bir yoldu ve o projenin de sorumlusu Tahsin Mayatepek'ti. Evet, karşımızda onun görüntüsü var. Evet, izlemiş olduğunuz gibi. Ve o bahsettiğim Mu uygarlığının e, dayanağı olan harita. Büyük Okyanus'ta bir kıta varmış, Mu batmış. Bütün dünya efendim oradan dağılmış Türkler. Bir hayal görüş, yani güneş dil teorisinin kendisi. Gelelim Atatürk'ün ölüm anına. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz son nefesini verdiği an. Evet değerli seyirciler, şimdi bu fotoğraf o zaman çekildi. Atatürk'ün son nefesindeki sözleri Esselamu Aleyküm. Peki bu böyle olmasına rağmen Atatürk'ün ölümüyle birlikte cenaze töreni hazırlandı. Evet, şimdi ona geleceğiz. Bakın o gün e, çıkarılan bir gazeteyi şu an izliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bunu geçelim isterseniz. Ve şimdi o günlerin farklı bir gerçeği Dolmabahçe Sarayı. Arkadaşlar bizim dört nolu V T R'mizdeki Atatürk'ün cenaze töreniyle ilgili olan V T R'yi herkes izlesin. Bakınız o V T R'deki görüntüler nasıl, neler oluyor onu bir hatırlamaya çalışalım. Evet, onu izleyelim arkadaşlarım.
Değerli seyirciler, Atatürk'ün on Kasım günü ölmesi ve onu izleyen günlerde Ankara'ya taşınması ve Anıtkabir'e efendim doğru yol alan bir zaman dilimindeki görüntüleri izlediniz. Atatürk'ün cenaze töreninde Allahu Ekber sesleri duyulmadı. İnsanlar ellerini kaldırıp dua etmediler. Ve cenaze töreninde sadece bir Avrupalı müzisyenin yani Chopin'in cenaze marşı çalındı. Buradan soruyorum. Şimdi Türk ve İslam anlayışında, bu ülkenin kendi gerçeğinde, inancında bir şahıs öldüğünde camiden selam vermek gerekmez mi? Elini açıp dua etmek gerekmez mi? Namazı kılmak gerekmez mi? Neden bunlar yok? Da bir Avrupalı müzisyenin cenaze marşı eşliğinde İstanbul'dan Ankara'ya getiriliyor ve oradan Anıtkabir'e konuyor. Bakınız bir tarihi belge. Atatürk'ün Pera Palas'taki oteldeki özel odası. Bu odada muhtelif eşyalar var. İşte onların görüntüsü izliyorsunuz. Ve bir eşya üzerinde Atatürk'ün e, Kasım ayında dokuzu yedi geçeceği şeklinde bir saat görüntüsü var. Bu halı üzerindeki görüntüyü bir Hindistanlı Müslüman hediye etmiş Mustafa Kemal Paşa'ya yıllar önce. İbret verici bir belge. Evet, Pera Palas'taki Atatürk'ün ölüm anına bir belge. Fahrettin Altay Paşa. O Atatürk son nefesini verdiğinde cenaze namazının kılınması gerektiğini, şayet kılınmazsa yüz yıl sonra mezardan çıkarılıp efendim kılınacağını söyleyen komutan Mustafa Kemal Paşa'nın en yakın arkadaşı. Ancak Fahrettin Altay Paşa'ya Ankara'dan gelen gizli bir emirde hükümetin gündeminde laiklik gereği, gereği bir cenaze namazı programının olmadığı bilgisi fısıldanmıştı. O fısıldamaya rağmen kız kardeşi Makbule Hanım'ın kavgası üzerinde namaz zorla kılındı ama namazın nasıl kılınacağı gizli bir sır gibi saklandı. Karşımızda Fahrettin Altay Paşa'nın görüntüsü. Ve Atatürk'ün bir başka arkadaşı bir komutan. Bu komutan da oradaydı. Bakınız bir resim. İstanbul'dan cenaze alınıyor saraydan, halkın omuzlarında ve taşınıyor. İşte bu esnada yani inancımız gereği Kur'an'dan bir dua veya Allahu Ekber sesleri, Allah'ın rahmeti sesleri çıkmıyor sesleri. Sadece Chopin'in cenaze marşı alınıyor. Yani böyle garip bir uygulama var. Bu uygulamayı kimler, niçin yaptılar? Bunun açıklaması lazım. Evet, karşımızda Atatürk'ün cenaze merasimi. Ve cenaze İstanbul'dan alınmış, yavaş yavaş top arabasına götürülüyor. İşte o anın fotoğrafını şu an izliyorsunuz. Karşımızda bir sürü insan. Ellerinde bastonları, efendim frakları var. Sessizce yürüyorlar. Yürüyenler Adım atanlar ve sessizlik. Çalan cenaze marşı. Bir görüntülü fotoğraf izleyicilerim. Bugüne kadar yani Türkiye'de işte bir asker şehit olduğunda bir ya da öldüğünde yani genel uygulama ta yüzyılların hatırası mutlaka bir dini şeyin anlayışı olması lazımdı. Ancak bu anlayış hiçbir işte olmadı. Olmadığı sonucu bu fotoğraf o zaman çekildi. Evet, karşımızda Atatürk'ün cenazesinden bir fotoğraf görüyorsunuz. O günlerin anlayışı, sessizce yürüyorlar. Ve cenazeye katılan Avrupa'dan gelen misafirler var ve onlar da cenazeye bakıyorlar. Evet, o anın fotoğrafını şu an izliyorsunuz. Ve Mustafa Kemal Paşa Ankara'da Etnografya Müzesi'ne kondu. Sessiz ve sakin bir şekilde o müzeye konduğu andaki görüntü. Yıllar sonra Anıtkabir'e taşındı. bin dokuz yüz elli üç yılında. Orada ilginç bir olay yaşandı. O olayın da kahramanı Mustafa Kemal Paşa'nın kardeşi Makbule Hanım'dır. Şimdi onu göreceğiz. Evet, karşımızda son kez Anıtkabir'deki efendim yerine konmadan önce Atatürk'ün tabutu açıldı. Bir çark zincirle tabutun üst kapağı kaldırıldı ve açıldı. Adnan Menderes, hükümet üyeleri, kız kardeşi Makbule Hanım vardı. Kapak açıldığında Mustafa Kemal Paşa'nın cesedi ve yüz kısmı da efendim açıldı. Son kez bakıldı. İşte o anın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Makbule Hanım hazırlıklıydı. Abisinin son kez göreceğini biliyordu. Kur'an-ı Kerim'den Arapça yazılmış bir dua yazdırdı. Üzerindeydi. O tabutun açılması esnasında o dua metninin göğsüne konmasını istedi. Yazılı kağıdı komutana verdi. Komutan baktı. Dedi ki bu kağıdı kaldırın dedi. Buna gerek yoktur. Çok üzüldü, ağladı, bir şey yapamadı. Geri geri çekildi ve derdini içine attı. Kız kardeşinin isteği olan bir Kur'an duasının, bir kağıdın göğsüne konması bile uygun görmemişti. Evet, o şekliyle kapak kapatıldı ve Mustafa Kemal Paşa Anıtkabir'deki yerine kondu. Evet, o da öyle oldu arkadaşlar. Şimdi biz tüm bunların ışığında soruyoruz. Atatürk'ü kimler dinsiz olarak göstermek istedi? Türkiye'de camileri satma kanunu kimler vahşice uyguladı? Laiklik inancını Türkiye'de inançlara baskı, zulüm olaraktan kimler uygulamak istedi? Bu tarihimizin çok konuşulan ama gerçekleri açıklanmayan konularıdır. Buradan açıklıyorum, diyorum ki Atatürk gibi milletin bağrından çıkmış ve Kurtuluş Savaşı'nı efendim yaşamış böyle bir insanın ölümüyle beraber gündeme gelen, ölümünden sonra efendim formatlanan anlayış gereği Mustafa Kemal Paşa'yı kimler dinsiz göstermek istiyordu? Bu çok açık bir olaydır. Tarihin sorgulanması ve gerçeklerin haykırılması lazım. Evet, Atatürk'ün cenazenin başında onun namazının kılınmasını istemeyen bir perde arkası şebeke vardı ve o şebeke amacına varmak için mücadele verdi. Fakat amacına varamadı diye düşünüyorum. Her şeye rağmen Mustafa Arkadaşın Allah'ın rahmeti üzerine olsun ve tarihin gerçekleri gizli kalmasın diye düşünüyorum. Efendim saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.
Kızılkaya yâre benim varıp gittiğimi söyle. Ceketimi omuzuma vurup gittiğimi söyle. Ceketimi omuzuma vurup gittiğimi söyle. Düğün ola, bayram ola, kimler öle, kimler kala. Düğün ola, bayram ola, kimler öle, kimler kala. Atımı meçhul bir yola sürüp gittiğimi söyle. Atımı meçhul bir yola sürüp gittiğimi söyle. Muhabbetim gülüm ile, sohbetim bülbülüm ile, kadehleri.